Merhaba. dört Nisan'daki ay tutulması etkilerini artı eksi on beş günde göstermeye devam ediyor ve aslında şimdiden ay tutulmasının etkileri içerisindeyiz. Sizi bu ay tutulması maddi ve manevi sahip olduğunuz kaynaklar alanınızdan etkileyecek. Dolayısıyla bu süreçte finansal olarak bir denge kurmanız, aşırı e, alışveriş, aşırı para harcama gibi konulardan biraz daha geride durmanız ve dengeli bir bütçe yapmanız belki de çok çok iyi bir e, olay olacak ve avantajınız olacaktır. Diğer taraftan alım satım gibi işleriniz varsa bu süreçte bir takım problemler ve gecikmelerle gerçekleşebilir. Bunlar oldukça normal. Diğer taraftan tutulma bir tek kareye bağlı Uranüs-Plüton tek karesi. Bu da sizin aslında iki, sekiz ve beşinci evlerinizde etkiliyor. Bu da demek oluyor ki özellikle yeni başlayan ilişkilerinizde, bir süredir devam eden flörtlerinizde alt tabanda yatan olayların ortaya çıkmasını ve kişilerin gerçek yüzünü çok daha kolay algılayabilmenizi sağlayacak bir enerji var bu atmosferde. Dolayısıyla yeni başlayan ilişkiler biraz daha zorlayıcı olabilir. Eğer ki ilişkileri olan veyahut da evli olan bir Başak Burcuysanız ve çocuğunuz varsa belki evlilikle ilgili sorun yok. Çünkü ciddi ilişkiler ve evlilik alanınız gayet iyi. Ancak çocuklarınızla ilişkilerinizde onların problemleriyle daha fazla meşgul olabilirsiniz. Onlara da aynı zamanda daha sakin davranmalısınız. Zira tutulma sizin iletişiminizle ilgili özellikle bir sorun yaratıyor ve kendinizi çok daha fevri, çok daha ani çıkışlarla göstermenize sebep olabilir. Dolayısıyla hem kaybetmek istemediğiniz insanlar varsa hem de yakın çevrenize ve iş hayatınızda oldukça sakin, dengeli, empatik davranmaya çalışın. Birileri sizi kışkırtmaya çalışabilir. Bir takım gizli bilgileri öğreniyor olabilirsiniz. Ama lütfen sakin olun ve maddi manevi sahip olduğunuz kaynaklara konsantre olarak bir şekilde şükretmeyi tekrar kendinize hatırlatın. Çünkü bu tutulma size özellikle sahip olduklarınıza yeniden bakarak şükür bilincine varmanıza sebep olmak istiyor. Asıl amaç bu. Diğer taraftan tutulmanın en olumlu etkilerinden biri uzun süreli ilişkilerde hem biraz daha iyicil etkiler sunuyor olması hem de eğer siz bekar bir Başak Burcuysanız uzun süreli bir ilişkiye adım atacağınız bir etki yaratıyor. Tabii ki bu ay tutulması etkisi artı eksi on beş günde gösterecek. Dolayısıyla bu süreçte dengeli bir bütçe yapmak, ikili ilişkilerde, yeni başlayan ilişkilerde biraz daha gözlemci taraf olmak, aceleci davranmamak ve iletişimi çok daha sakin tutarak iyi niyetinizi her zaman korumak sizin için çok daha faydalı olacak. Biliyorum, siz kendimden <laughs> biliyorum zaten.
Kendinizi çok fazla her şeye der, yani kendinize her şeyi çok fazla dert ediyorsunuz ve işte aynı anda birden fazla şeyi düşünüyorsunuz. Hem pratik hem de çözüm e, insanlarısınız. Ancak bazen her şeyi siz tek başınıza halledemezsiniz ve her yere birden yetişemezsiniz. Dolayısıyla durup e, dinlenmeye ve kendinizin asıl nelere sahip olduğunuza biraz bakmaya ihtiyacınız var. Böylelikle bu tutulma aslında size bir şeyleri yeniden keşfettirecek, yeni bir takım yeteneklerinize yönelmenize sebep olacak. Böylece çok farklı belki iş alanlarında yeni açılımlar da yaratabileceksiniz. Bunları da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Moralinizi lütfen yüksek tutun. Kimsenin sizin şu temiz iç dünyanızı bozmasına da asla ama asla izin vermeyin. Görüşmek üzere. Mutlu haftalar. Hoşça kalın.